Herkese Merve Hoca ile kanalından tekrar merhabalar. Bugün ne yapacağız? Ampulün parlaklığını değiştireceğiz. Haydi bakalım. Yani basit bir de elektrik devresinde ampul parlaklığını etkileyen değişkenlere bakacağız. Hatta direkt bu bağımlı bağımsız kontrol üzerinden anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar biz basit bir elektrik devresinde ne yaparsak ampulün parlaklığını arttırabiliriz. Bunu düşünelim. İlk önce pilin sayısı, pil ne veriyor? Devreye enerji veriyor. Daha çok enerji gelsin değil mi? Pilin sayısını arttırabilirim. Bakın bir deney yapmışım. İlk deneyimde 2 tane ampulüm var. Öbüründe de yine 2 tane ampulüm var. Yani ampul sayısını değiştirmiyorum. Ama burada bir pilim varken burada 2 tane pilim var. Kablolarım ve şeylerim aynı. Anahtarlarım aynı. O zaman benim hipotezim şu olsun. Yani düşüncem şu olsun. Pil sayısı artarsa ampul parlaklığım artar. Bu arada arkadaşlar hipotezin illa doğru olmak zorunda değil. Yani şunu da söyleyebilirim. Pil sayısı artarsa ampul parlaklığım azalır. Bu da bir hipotezdir ama yanlış bir hipotezdir. Deneyden görüp bu hipotezin demek ki hipotezim yanlışmış demem lazım. Tamam mı? Şimdi hipotezim nedir dedik? Pil sayım artarsa ampul parlaklığım da artar dedik. Ve bunu deneyle de görüyorum. Bakın pil sayısı arttığı zaman ampullerin parlaklığının artmış olduğunu görüyorum. Şimdi deneyde benim bağımsız değişkenim neydi? Ben diyordum. Bağımsız, ben bağımsızım, özgürüm. Ben ne dersem olur. Deneyde benim değiştirdiğim şey nedir? Ben pil sayısını değiştirmişim. Birine bir pil taktım, diğerine iki pil taktım. Şimdi buna bağımlı olarak ne değişti? Ampullerimin parlaklığı değişti, arttı. O zaman ampul parlaklığım benim bağımlı değişkenim. Kontrol değişkeni iki deneyde de aynı tuttuğum, sabit tuttuğum şeyler neler? Şimdi bak ampul sayılarım aynı. Anahtarlarım aynı. Mesela pil sayılarım aynı değil mesela. Kabloyu da yazabilirsin. Eğer istersen ekleyebilirsin. Peki başka ne yaparsam benim ampul parlaklığım değişir? Bir de şu var arkadaşlar. Ampul sayısı da önemli. Şimdi şöyle düşünün. Pili bir pasta, yemek gibi düşünün, tamam mı? Ampulleri de kişiler gibi düşünün. Şimdi bir pili bir ampulün paylaşması var. Bir pili 3 ampulün paylaşması var. Yani kişi başına düşen enerji ne olacak? Azalacak. Şimdi o zaman hemen bir deneyime bakıyorum. Burada 2 pilim var. Yine 2 pilim var. Yani pili değiştirmedim. Bu sefer anahtarı da değiştirmedim. Hepsi bunların aynı. Nelerin farklı? Ampul sayıların farklı. Burada 2 tane ampul kullanmışım. Burada 3 tane ampul kullanmışım. Yani pasta yiyen 2 kişi var. Pasta yiyen 3 kişi var. Tabii ki de 3 kişiye daha az dilim düşeceği için bakın onların parlaklığı ne olmuş? Azalmış.
O zaman bu deneyde benim hipotezim şu olmalı. Ampul sayısı artarsa ampulümün parlaklığı azalır. Yani demek ki ampul sayısıyla ampul parlaklığı biraz ters orantılı diye düşünebilirim. Peki benim deneydeki bağımsız değişkenim, yani kendim özgür, ben bağımsız ne yaptım? Ben burada arkadaşlar ampulün sayısını değiştirdim. Ellerimle bir ampul daha kattım mesela buraya, değil mi? Ampulün sayısı değişti. Buna bağımlı olarak bağımlı değişkenimde ampulümün parlaklığı ne oldu? Azaldı. Peki bu iki deney arasında benim kontrol ettiğim, sabit tuttuğum şeyler neler? Mesela pil sayım aynı. 2 tane pil, 2 tane pil. Anahtarlarım aynı, değil mi? Ha burada pil sayım önemli değil arkadaşlar. İstersen birer pil koy. Yani bir pil buna, bir pil buna koy. İstersen ikişer koy, istersen üçer koy, istersen 20 tane koy. Önemli değil. Önemli olan bu ikisindeki pil sayısının eşit olması. Tamam mı? Şimdi hemen şöyle küçük bir örnekle pekiştirelim. Ampullerin parlaklıklarını kıyasla diyor. Şimdi M ve N devreleri var. Arkadaşlar bakın 3 tane pil, bir ampul. Yani 3 pasta bir kişi. Y. Burada da bir ampul 3 kişi. Yani bir pil 3 kişi. Yani bir pastayı 3 kişi bölüşüyorlar. Hangisine tabii ki de bunlara az düşer değil mi? Bunlar yani azıcık pasta yiyecekler. Yani şöyle düşünelim. Bu ampuller arkadaşlar daha sönük yanarken o M'deki nasıl yanar? Castır castır yanar değil mi? O zaman M'deki ampulün parlaklığı N devresine göre daha fazla. Bu arada N devresindeki şu 3 ampulün de birbirine eşit oluyor parlaklıkları. Hani az ve eşit oluyor. Anlaştık mı? Peki o zaman burada bitiriyorum. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Av Yayınlarından bu konuyu mutlaka testlerini çözün. Ben yazdım. Ve pekiştirin. Soruları çözmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.